Bozkırlardan, yaylalardan, kıyılardan, ovalardan, derelerden, tepelerden, Anadolu'dan geldik. Yaylalarda yiğitlerin harman oldu, güzellerin cilvelenip kısmet buldu. Anaların yüreğinin yanık oldu. Anadolu'dan geldik. Dağlardan ilham alırız, topraktan fidan alırız. Fidanda orman görürüz. Anadolu'dan geldik. Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik. Kavimlerle biz yerleştik, et tırnak olduk, kaynaştık. Törelerle biz paylaştık, Anadolu'dan geldik. Komşusuna güvenip de kilit vurmayan, karnı toksa aç olana lokma yollayan, misafire döşek verip kendi yatmayan, Anadolu'dan geldik. Atalara selam olsun, bozanlara kelam olsun, bu dünyaya selam olsun. Anadolu'dan geldik.